Merhaba huzurum. Şimdi sana birkaç gerçek anlatacağım. Şu an sabahın beşi ve ben hala seni bekliyorum. İkimiz de inatçıyız. O yüzden pek fazla anlaşamıyoruz. Seni annenden bile kıskanırken yanında gördüğüm kızlara ağlayarak bilhassa da özenerek bakıyorum. Seni benim yanımdaykenki gibi mutlu görmek zoruma gidiyor. Ani kararlar veriyorum evet ve bizi üzüyorum. Pişman mıyım? Çok. Ama affetmiyorsun. İnatçısın çünkü. Bir cumartesi günüydü. Birbirimize bir o kadar yakın ama bir o kadar da uzaktık. Yasak aşktı bizimkisi. Herkesi karşımıza aldık. Zor günler geçirdik. Ama ben senden hiç vazgeçmedim. Vazgeçmeyeceğim de. Kazanmışken bir daha kaybedemem. Anlıyor musun sevgilim? Üç buçuk ay geceye gündüzüme kattım. Gözlerim yaşardı. Sigaralar baştan yakıldı. İhtiyacım olan her gün yanımdaydın. Gelmiyordun ama sevgilim değildin. Üzülmememi söylüyordun. O yüzden gidemedim senden. Şimdi sen geldin ve göndermem seni bir yere. Sen benimsin. Bırakamam ya. Olmaz bu sefer. Bekleyemem bir üç ay daha. Kalbim dayanmaz. O yüzden gitme. Tamam mı sen? Kalbini kırdım. Özür dilerim onun için de. Beni affeder misin sevgilim? Eskisi gibi biz olabilir miyiz? Beni aşkı, mutluluğu, huzuru sende buldum sevgilim. Seni seviyorum biriciğim. Gitme tamam mı?